Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza alan ile ilgili problemler konusuyla devam ediyoruz. Yine kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Kitabımızın konuya giriş kısmıyla başlayalım. Boyacı Mehmet Usta bir evin yanında çizimi verilen ön yüzünü boyamak istiyor. Pencereler dışındaki alanı boyayacak olan Mehmet Usta boyayacağı alanı hesaplarken nasıl bir yol izlemelidir açıklayınız demiş. Çocuklar, Mehmet Usta boyayacağı alanı bulmak için öncelikle evin ön yüzünün tamamının alanını bulmalı. Sonra boyanmayacak kısmın, yani pencerelerin, pencereler boyanmayacak. Pencerelerin toplam alanını bulmalı. En sonunda boyayacağı ne kadar alan olduğunu bulmak için tüm alandan pencerelerin alanını çıkarmalıdır. Böylelikle ne kadar alan boyayacağına ulaşabilir. Kitabımız yine çok güzel örnek ve çözümlerle devam etmiş. Bunları incelerseniz size büyük katkı sağlayacaktır. Alıştırmalar kısmında ise yanda bir lokantanın dikdörtgen biçimindeki bahçesinin ön bazı ölçüleri verilmiştir. Lokanta sahibi bahçedeki havuz, piknik alanı ve parkın dışındaki alanı çimlendirmek istiyor. Havuz dikdörtgen, park dik üçgen, piknik alanı paralel kenar olduğuna göre lokanta sahibinin çimlendirmek istediği alan kaç metrekaredir demiş. Biz öncelikle bahçenin tamamının alanını bulacağız çocuklar. Tamamını çimlendirmek istemiyor. Tamamının alanını bulacağız. Havuzun, piknik alanının ve parkın alanlarını tamamının alanından çıkaracağız. Kalan kısmı da çimlendirecek. Peki tamamının alanını nasıl buluruz? Dikdörtgen şeklinde kısa kenarla uzun kenarı çarparız. Dikdörtgenin alanını bulurken. Kısa kenarımız burada yirmi dört artı otuz altıdan altmış metre. Uzun kenarımızın ölçüsünü bulmak için de bakın burada bir uzunluk verilmemiş. Bunu da paralel kenar dörtgenin karşı kenarından bulacağız. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için burası da otuz metre olarak bulunur. Uzun kenarımız bunların toplamıdır. yirmi dört, on iki daha otuz altı, otuz daha altmış altı, on iki de burada yetmiş sekiz metre. Tüm bahçenin alanı bulunurken kısa kenarla uzun kenar çarpılır. altmış çarpı yetmiş sekiz eşittir. altmış ile yetmiş sekizi çarparken altı ile yetmiş sekizi çarpar, yanına da bir sıfır yazarız. altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört. altı kere yedi kırk iki, dört de elde kırk altı. Yanına da bir sıfır yazdık. dört bin altı yüz seksen metrekarelik bir bahçesi var. Tamamını çimlendirmeyecek. Dolayısıyla piknik alanının alanını bulalım. Paralel kenar şeklinde buraya yazalım. Piknik alanının kaç metrekare olduğunu bulacağız. Paralel kenar dörtgenlerde alan bulunurken bir kenarı ile o kenara ait yükseklik çarpılır. Bakın burada otuz metrelik kenarın yüksekliği de karşı kenardan indirilen dikmedir. Yani dik doğru parçası on sekiz metredir. Dolayısıyla otuz metre ile on sekiz metreyi çarptığımızda paralel kenarın alanını bulmuş oluruz. Burada da yine üç ile on sekizi çarpıp sağına bir sıfır koyacağız. üç kere sekiz yirmi dört, elde var iki. üç kere bir üç, iki de elde beş. Bir sıfır da buraya yazdık. beş yüz kırk metrekare. Parkın alanını bulalım. Orası da çimlendirilmeyecek. Park bir dik üçgen şeklinde. Dik üçgenlerde dik kenarlardan birisi taban iken diğer dik kenarda o tabana ait yüksekliktir. Alanı bulunurken de taban çarpı yükseklik bölü iki yaparız. yirmi dört ile yirmi dördü çarpar ikiye böleriz. Burada sadeleştirme yaparsak iki ile yirmi dört sadeleşir. on iki ile yirmi dördün çarpımı parkın alanını verir. yirmi dört ile on ikiyi çarpalım. sekiz, dört, dört, iki, sekiz, sekiz, iki. iki yüz seksen sekiz metre kare. Havuzun alanını bulalım. Havuzda dikdörtgen şeklinde uzun kenarla kısa kenar çarpılır. yirmi dört ile on sekizi çarptığımızda sekiz kere dört otuz iki, elde var üç, on altı, üç de elde on dokuz, bir kere dört dört, bir kere iki iki, topladığımızda iki, on üçün üçü elde var bir, burası da dört. dört yüz otuz iki metrekare. Şimdi çocuklar çimlendirilecek alanı bulmamız için tüm alandan piknik alanının, parkın ve havuzun alanlarının toplamını çıkarmalıyız. Peki bu alanların toplamı nedir? beş yüz kırk, iki yüz seksen sekiz, dört yüz otuz iki topladığımızda onun sıfırı elde var bir, on bir, on beş, bir de elde on altı, elde var bir, yedi, on bir, bir de elde on iki, bin iki yüz altmış metrekare. Tüm alanımız dört bin altı yüz seksen metrekareydi. bin iki yüz altmışını çıkarırsak üç bin dört yüz yirmi metrekarelik bir alana çim ekebilir diyoruz. İkinci sorumuzda yandaki A B C D paralel kenarında A B kenarına ait yükseklik sabit tutularak A B uzunluğu ve D C uzunluğu üç katına çıkarılıyor. Yeni oluşan paralel kenar ile ilk halinin alanlarının oranı kaçtır demiş.
Bakın burada bir değer vermemiş ancak üç katı da çıkarılacak. Dolayısıyla biz bu soruyu çözerken bu uzunluklara değerler verebiliriz. İstediğimiz değeri verebiliriz. A B uzunluğuna ve A B uzunluğunun yüksekliğine karşı kenardan indirilen dik doğru parçasıdır. İster buradan indirin A B kenarının uzantısına, isterseniz şuradan indirebilirsiniz. Aradaki mesafeyi ölçmek için yüksekliği bu şekilde gösterebiliriz. Peki şimdi yüksekliği A B uzunluğuna önce on santimetre diyelim. Yüksekliğine de beş santimetre diyelim. Çocuklar ilk halinde. Alanı bulunurken ne olacaktır? A B uzunluğuyla yüksekliği çarpılacaktır. Yani ilk halinin alanı beş çarpı ondan elli santimetre kare olacaktır. Şimdi A B kenarının ve D C kenarının uzunluğu ne oluyormuş? üç katına çıkarılıyormuş. Yükseklik sabit kalacak şekilde. Yani biz bunu biraz şöyle uzatırsak üç katına çıkardığımızda A B kenarı otuz santimetre olur. Yükseklik yine aynı duruyor. Son alan diyelim yükseklikle kenar uzunluğunun çarpımıdır. beş çarpı otuzdan yüz elli santimetre kare olur. Bize ne dedi? Yeni oluşan paralel kenar ile ilk halinin alanları oranı kaçtır? Yeni alan ilk alan oranını yazalım. Yeni alanımız yüz elli santimetre kare. Son e, ilk alanımız elli santimetre kare. Santimetre kareler sa- sadeleşir. Biliyorsunuz birimli birimsiz oranları işledik. yüz ellinin elliye bölümü üç olur diyoruz. Üçüncü sorumuzda yanda dikdörtgen biçimindeki bir çiftliğin belirli bir bölümünün bazı ölçüleri verilmiştir. Köpek kulübesi kare, tavuk kümesi dikdörtgen, ahır paralel kenar, bekçi kulübesi dik üçgen şeklindedir. Buna göre bekçi kulübesi, tavuk kümesi, köpek kulübesi ile ahır dışında kalan alan kaç metrekaredir? Yine tüm alanı bulacağız. Sonra da bekçi kulübesinin, tavuk kümesinin ve köpek kulübesi ile ahırın alanlarını da bulacağız ve çıkaracağız. Tüm alan dikdörtgen şeklinde olduğu için kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. Uzun kenarımız bakın burada otuz metre. Kısa kenarımız yirmi beş metre. otuz ile yirmi beşi çarptığımızda üç ile yirmi beş çarpılır. yetmiş beş. Sağına da bir sıfır konur. yedi yüz elli metrekarelik bir alanımız var. Peki köpek kulübesinin alanı nedir? Karedir. Kare olduğuna göre ne yapacağız? Bir kenarının karesini alacağız.
Köpek kulübesinin alanı eşittir bir kenarının karesidir. O da iki çarpı ikiden dört metrekaredir. Tavuk kümesinin alanı dikdörtgen. Kısa kenarı dört metre, uzun kenarı altı metre, dört kere altıdan yirmi dört metre kare. Ahırın alanını bulalım. Şurada bulalım. Ahır alan eşittir paralel kenar dörtgen şeklinde. Paralel kenar dörtgenlerde bir kenar ile bu kenar, kenara ait yükseklik çarpılarak bulunur alan. Burada on beş metrelik kenarı biliyoruz. Bu kenarın yüksekliğini de biliyoruz. on beş ile sekizi çarptığımızda yüz yirmi metrekare. Bekçi kulübesi dik üçgen şeklinde. Dik üçgenlerde daha önce söylediğim gibi dik kenarlardan biri tabanken diğeri de onun yüksekliğidir. Bekçi kulübesi alanı diyelim. Tabanla yükseklik çarpılır, ikiye bölünür. dört çarpı beş bölü ikiden dört ile ikiyi sadeleştirelim. iki çarpı beş on metre karedir. Şimdi çocuklar burada ne yapacak? Dışında kalan alanı sorduğu için toplam alandan buradaki köpek kulübesi, tavuk kümesi, ahır ve bekçi kulübesinin toplam alanını çıkaracağız. Öncelikle bir toplayalım. Bakın burası dört metrekare. Buraya yazalım. Burası yirmi dört metrekare. yüz yirmi metrekarelik bir alan var. on metrekarelik bir alan var. Topladığımızda sekiz, dört, beş, bir. yüz elli sekiz metrekarelik bir alan var. Dışında kalan alan ise yedi yüz elli metrekareden yüz elli sekiz metrekare çıkarılarak bulunur. sıfırdan sekiz çıkmadı. ondan sekiz çıktı iki. Burada dört kaldı. dörtten beş çıkmadı. on dörtten beş çıktı dokuz. Burada altı kaldı. altıdan bir çıktı beş. beş yüz doksan iki metrekarelik bir alan vardır. Bu verilen tavuk kümesi, köpek kulübesi, ahır ve bekçi kulübesi dışında. Şurayı şu şekilde ayıralım. beş yüz doksan iki olarak buluyoruz. Dördüncü sorumuz, alanı dört dekar olan bir bahçenin onda yedisine mandalina fidesi dikilmiştir. Buna göre bahçede mandalina fidesi dikilmeyen alan kaç metrekaredir demiş. Şimdi çocuklar dikilmeyen alanı bulacağız. Öncelikle şunu yapalım. Bahçeyi on parçaya bölmüş, yedisine mandalina fidesi dikmiş. Demek ki bahçenin tamamı onda onmuş. onda yedisine diktiyse çıkardığımızda onda üçüne fide dikilmemiştir.
Yani biz dört dekarın onda üçünü bulacağız. Yalnız metrekare olarak istemiş. Dolayısıyla dekarı da biz metrekareye çevireceğiz. bir dekar bin metrekaredir. dört dekar dört bin metrekaredir. dört bin metrekarenin onda üçü nasıl bulunur? Normalde dört bin metrekare kesirlerle çarpmayı öğrenenler için üç bölü on ile çarpılarak bulunur. Öğrenmeyenler için ise bir çokluğun istenilen kesir kadarı bulunurken o çokluk kesrin paydasına bölünür. Yani burada ona böleceğiz. dört yüz. Çıkan sonucu da kesrin payıyla çarpacağız. Çünkü onda üçünü arıyoruz. ona bölerek onda birini bulduk. dört yüzde üçü çarptığımızda bin iki yüz metrekarelik alana fide dikilmemiştir diyoruz. Beşinci sorumuz, çevre bilincine sahip öğrenciler ağaç dikme kampanyasına katıldılar. Öğrenciler üç hektarlık arazideki her dört metrekarelik alana bir ağaç fidesi dikeceklerine göre öğrencilerin kaç ağaç fidesine ihtiyaçları vardır demiş. Şimdi çocuklar bize dört metrekarelik alanlara ağaç dikilecek demiş. Ancak arazinin tamamını da hektar olarak vermiş. Hektarı metrekareye çevirmemiz gerekir. Bakın bir hektar on bin metrekaredir. üç hektar ise otuz bin metrekaredir. Her dört metrekarelik alana dikilecekse otuz bin metrekarenin içerisinde kaç tane dört metrekare var? Bulmak için otuz bini dörde böleriz. üçün içerisinde dört yok. otuzda yedi kere. yedi kere dört yirmi sekiz. iki kaldı. sıfır indirdim. yirmide dört beş kere. beş kere dört yirmi. Şimdi sıradaki sıfırı indirdim. sıfırda dört yok. Bölüm kısmına yazıyorum. Bir daha sıfır indirdim. sıfırda dört yok. Bölüm kısmına yazıyorum. Demek ki yedi bin beş yüz tane ağaç fidesine ihtiyaç vardır. Altıncı sorumuzda on dönüm tarlanın dört dekarlık kısmına patates, yirmi arlık kısmına pancar, kalan kısmına ise ayçiçeği ekiliyor. Buna göre tarladaki ayçiçeği ekili alan kaç metrekaredir? Bakın metrekaredir diye sordu. Dolayısıyla verilen bütün arazi ölçülerini metrekareye çevireceğiz öncelikle. on dönüm. Dönüm dekar demektir. bir dönüm bin metrekaredir. on dönüm on bin metrekaredir. Buraya yazalım. bir dekar bin metrekaredir. Tabi bir dekar bir dönüm demek.
Şimdi sonrasında dört dekar demiş. Burada da dört dekarı bir dekar bin metrekare olduğu için dört bin metrekare olarak yazalım. yirmi arlık kısmına da pancar ekmiş. yirmi arı da bir ar yüz metrekaredir. yirmi ile yüzü çarparsak yirminin yanına iki sıfır yazarız. iki bin metrekaredir. Şimdi sorumuzu tekrar okuyalım. on dönümlük tarlanın dört dekarlık kısmına patates, yirmi arlık kısmına pancar, geri kalan kısmına da ayçiçeği ekiliyor. Ayçiçeği ekili alanı bulunuz demiş. Patates ile pancar ekili alanı toplarız. altı bin metrekare. Tüm arazinin alanından çıkarırız. on bin metrekareden altı bin metrekareyi çıkardığımızda ne olacaktır? sıfır, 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 dört. dört bin metrekarelik alana da ayçiçeği ekilir diyoruz. Evet, bu sorularımızı da burada bitirelim. İlerleyen günlerde diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.